Samsunspor'da bugün itibarıyla görevinden ayrılan teknik direktör Hüseyin Eroğlu bir veda mesajı yayınladı. 11 yıllık aradan sonra Samsunspor'u Süper Lig'e çıkararak teknik adam olarak tarihe geçen, ancak Süper Lig'e kötü bir başlangıç yapan Hüseyin Eroğlu ile yollar ayrıldı. Eroğlu bu ayrılığın ardından bir veda mesajı yayınladı. Eroğlu şu sözleri kullandı. Değerli Samsunspor camiasına. İnsanın hayatında asla unutmayacağı günler vardır, evlilik, çocuklarının doğumu, evladının ilk konuşmaya başlaması. Biz teknik direktörler ise ne acıdır ki bunların çoğunu yaşayamayız. Çocuğun baba derken sen çok uzaklarda, 90 dakikalık bir heyecan için can alıp can verirsin. Baba olmakla teknik direktör olmak arasında tereddüt bile etmezsin belki de, direkt çıkarsın sahaya. Niye alıyoruz bu kararı hiç düşündünüz mü? Para pul mu? Hiç değil. Çünkü görev ve sorumluluk, binlerce insanın beklentisini karşılamak ve bir kentin umutlarını yeniden yeniden yeşertebilmek, öylesine keskin bir duygu ki, önüne geçemezsiniz. Alır götürür sizi. Yılport Samsunspor ile Eylül 2022'de sözleşme imzaladım ve 11 yıl aradan sonra şampiyon olan kadronun bir ferdi oldum. Bu şampiyonluk, kalbimin en güzel yerinde sonsuza kadar yaşamaya devam edecek, bundan emin olun. Geçen yıl formanın arkasındaki isim değil, göğsündeki arma önemlidir demiştim. Bugün de sahanın kenarındaki isim değil, arma önemlidir diyerek Yılport Samsunspor'a veda ediyorum. Her şey ama her şeyin en güzeline layık Atatürklü armaya hizmetim süresince bana destek olan Başkanımız Yüksel Yıldırım, yönetim ve icra kurulumuz, taraftarımız, medyamız, kulüp personelimiz, ekibim ve futbolcu kadrosuna çok teşekkür ediyorum. Saygılarımla. Hüseyin Eroğlu.